Tamamdır.
Abi artık olayın sürprizi bozuldu ama e, yapacak bir şey yok. Bize ölümden bahsedeceksin
Tamam. Tamam. Yani ben e, ölüm ölüm dendiği zaman hani ölümden e, korkmuyorum ama ürküyorum. Yani bu şu şekilde.
demiştin.
Yani her hani her insan işte belli şeylerden korkar. İşte ne bileyim e, bir karşınıza bir kamyon geldiği zaman kamyonun altında kalmaktan korkarsınız.
Hı hı.
Buna biz korkmak deriz. Ama esasında burada bir e, düşünsel bir korku yoktur. Yaşamsal bir korku vardır. Ben bu yaşamsal korkuyu ürkmek diyeceğim. Mesela işte bir aslanla karşı karşıya geldiğin zaman işte nedir?
Evet.
İçgüdüsel olarak korkarsın ama bu korkmak değil artık. Bunun ismi ürkmek. Korku dediğimiz şey esasında şudur. Yani aslanın seni yemesinden korkmak değil. Esasında aslanın seni yememesinden daha çok korkmaz mıyız? Hani böyle gerekmiyor.
Ee, Ufukçum.
Düşünsene artık fizik kanunları falan, artık biyolojinin kanunları bozulmuş. Aslanın karşısına giriyorsun, selam veriyorsun aslana ve aslan seni yemiyor.
Hı hı.
Ne bileyim yoluna devam ediyor ve e, falan. Yani artık ne bileyim yer çekimi artık seni çekecek mesela, düşünmeye başlarsın. Aslan seni yemezse ya da ne bileyim böyle büyük bir olay olsa, kamyon gelse üstünden geçse ve sen ölmesen ne olur? O zaman kez öldüğünü düşünürsün. Yani herhalde öldü, ben ruhen çıktım. <laughs> Vücudum hala aşağıda. Dolayısıyla sen esasında yani a- e, seni kamyon ezmesine ürkersin.
Evet, anlıyorum.
Güzel. Ama esas korku senin kamyonun ezdiğinde ölmemendir. Yani müthiş bir korkudur bu.
Anlıyorum.
Veya aslan aslan seni parçaladığı zaman hala yaşıyorsan müthiş bir korku hissedersin. Bir yandan sevinirsin belki, hey yaşıyorum falan. Ama bir yandan da korkarsın. Benim de ölüme e, karşı tutumum o şekilde yani ölüm doğal bir şey. O yüzden hani herhangi bir korkum yok ve öleceğim. Esas ölmesem problem. Düşünsene ufuk sürekli büyüyor. Sürekli büyüyor, büyüyor, büyüyor.
Anlıyorum.
Koskocaman bir ufuk var hani.
Hı hı.
Artık ilah olmuş. Böyle bir koskocaman yemiş yemiş büyümüş. Boyu uzamış, işte koskocaman olmuş. Hani bundan insanlar korkar. Dolayısıyla ölümden hani oyundan korkmuyorum ama bir yandan da ürküyorum. Yani bir aslan karşıma geldiği zaman topuklar ve kaçarım abi.
Ufuk, anlıyorum anlıyorum diyorum ya. Bir şey anladığım yok abicim.
<laughs>
Ee, ya sen diyorsun ki yani biz aslandan aslanın bizi yememesinden mi korkarız? Bizi öldürmemesinden.
Evet, daha büyük bir korku yani. Ve aynı şekilde kamyon gelip çarptığı zaman ölmemekten daha büyük korkarız.
Hı hı.
Artık hani fizik kanunları geçerli değil.
Anladım. Fizik kanunlarının geçersiz olmasından kaygı duyarsın o an. Yani
Müthiş. Ya her an parçalanabilirim mesela ben. Hani ya şeyde protonları beni çekmezse, ha?
hı,
Ya e, moleküller arası bağlar beni çekmezse ne olacak?
anladım.
Direkt olacağım yani.
Anladım. Ama mesela şöyle olsa güzel olmaz mı ya?
Öyle.
Mesela aslan çok tok olsa da seni yemese gitse illa fizik kurallarında hiç şey yapmadan, e, fizik kurallarını da ihlal etmeden daha iyi olur değil mi?
He. E tabii daha güzel olur. O daha güzel olur.
Daha güzel olur. Yani sonuçta biz ölmekten bir çeşit sana göre ürküyoruz öyle mi?
Daha güzel olur. Evet, ürküyoruz ama hani dediğin örnekte yani e, tok olduğundan dolayı e, Yememiş olacak. Ama aç olup hem aç olup hem de yemezse o bu daha büyük bir korkutucu bir olay bence.
Valla ben hem aç olup hem yemezse de pek korkacağımı düşünmüyorum ama yani senin de bu enteresan duygularına saygı duyuyorum.
Neden? Hem aç hem de yemiyor yani.
Neyi?
Çok mu iyi niyetli bu? İyi niyetli bir aslan mı?
A- anlayamadım. Bir soru mu sordun sen şimdi? Heh.
Evet yani hani iyi bir iyi niyetli bir aslan mı sence o? Niye yemedi seni?
Ee, valla nedenini hiç sorgulamam. Aslan beni yemedi ya. Ya o an çok mutlu olurum.
Evet.
Hemen artık neredeysem muhtemelen safari miyim? Arabanın içerisinde koşarım.
Yoksa-
La yemedi la yemedi diye arkadaşıma anlatırım. Çok mutlu olurum ya. Hemen ailemi ararım. Ee, haya- ha?
Peki arkadaşın sana inanır mı? Arkadaşın sana inanır mı?
Valla arkadaşım inanmasa da inansa da yaşama sevincim artar benim ya. Tekrar hayata sımsıkı sarılırım. Giderim bir e, yani hay- en zor şartlar altında bile mutlu bir yaşam yaşamaya başlarım.
O zaman şöyle bir olay var. Normalde ben de galiba hani bir aslan beni yemese senin yaptıklarını yaparım ama mesela aç, aç olduğunu bilsem ve ne bileyim diğer bütün işte psikolojik sorun olmadığını bilsem, normal bir aslan olduğunu bilsem, işte ailesinin olduğunu bilsem, işte çocuklarının olduğunu bilsem, benim dibime geldiğini bilsem, ağzının sulandığını bilsem ve buna rağmen beni yemediğini görsem ben daha saygı duyarım muhtemelen.
Hı hı, hı hı. Ha, anladım. Yani senin için bilmemek bir anksiyete diyebilir miyiz o zaman? Ya bütün açıklamaların çöktüğü zaman artık bir anksiyeteye giriyorsun.
Evet, aynen aynen. Ölüm de benim için zaten bilmemek veya bilginin aktarılmaması oluyor esasında.
Anladım.
Yani e, bedenimin ölmesi değil yani hani bilgilerim artık devam etmiyorsa yani bu beynimde artık bilgisayar bir işlem yapılmıyorsa evet ben öldüm diyebilirim.
Ee, peki. Ee, hı hı, anladım. Bak bilmek dedim, bilmeye bağlıyım dedin. Yeni bir konu e, hemen aklıma geldi. Osho diye bir adam var. Hiç duydun mu?
Duydum duydum.
Ee, böyle bir dini lider havası falan var adamda.
Evet, seviyorum. Evet yani modern bir dini lider gibi bir hava var.
Evet. Peki hiç okudun mu ya da dinledin mi adamı?
Ya, ya dinledim diyebilirim, okumadım.
Anladım. Çok karizmatik konuşuyor yalnız, değil mi?
This is not philosophy. This is the consequence of being silent.
Is it to enjoy life and not worry about tomorrow?
There is no tomorrow. If there is tomorrow, you cannot stop worrying about it. Tomorrow never comes. It is a process of worrying. Neither there is any yesterday.
One is no more, one is not yet.
Yani sürekli bir sinema havası estiriyor.
Değil mi yani hani? E Yani yani hani Slavoj Zizek de çok karizmatik konuşur falan. İng- Yani güzel bir İngilizcesi vardır, hoş bir İngilizcesi vardır falan ama hani düşünceleri ne kadar doğrudur bu ayrı bir dava.
Peki
It always interested me, the paradox of, I already mentioned them, obviously I have some anal fixation here, I don't want to go into it, toilets.
o zaman ondan bir söz alacağım. Bakalım katılacak mısın?
Tamam,
Ee, dur bir saniye.
tamam.
Bu adam neyi savunuyor?
Nerede?
Sen bir anlatsana biraz.
Hemen.
Osho mu?
Hı hı,
Ya benim bildiğim kadarıyla sevginin işte bireysel e, yaşamsal ögelerin tüm dünyayı kurtarabileceğimizden bahsediyor diye biliyorum.
hı hı. Anladım. Bana biraz deli gibi göründü ya.
Yani düşmanını bile sev felsefesi olduğunu biliyorum.
Hı hı. Ha,
Sonra her şeyin her şeyin bilinçte ettiğini düşünüyor olması lazım.
demiş ki Osho, knowledge makes people stupid.
Hı,
It dulls their sensitivity.
evet.
Yani bilgi insanı aptallaştırırmış ve e, duyarlılığını kaybetmesine, yitirmesine sebep olurmuş. Ama senin için bilgi önemli bir şey.
Hmm.
Burada Osho'yla biraz çelişiyor gibi görünüyorsun. Ne diyorsun?
Evet, yani burada Osho'yla bilgisel manada hani ilk başta bir çelişki gibi görünebilir de oradaki bilgiden kastı ne acaba Osho'nun? Yani bilgi bilgi düşünülüp tartışılabilen bir bilgiden bahsediyor muhtemelen Osho.
Şeyi kast aslında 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 Osho bence e, anladığım kadarıyla tam olarak bizim şu anda yaptığımız şeyi e, yaşamdan kopmak, otantik yaşama biçiminden kopmak olarak düşünüyor.
Osho çünkü hissetmek diyecek. Evet.
O teorik konuşmaya karşı.
Ona göre yanlış bir şey ve ahlak,
Yani bunun bunun bizi mutsuz ettiğini düşünüyor.
evet, ahlak bir şey yapıyor.
Dolayısıyla bilgiye kafa taktıkça, yani felsefe yapmaya çalıştıkça aslında hayatı olduğu gibi yaşayamadığımızı savunuyor.
Evet, bu yüzden de hayatı kaybettiğimizi savunuyor.
Evet. Peki ne diyeceksin bakalım? Şimdi
Direkt şöyle o zaman yani hani hissettiklerimiz bilgi olmamış mı oluyor?
e, onu bilmiyorum vallahi.
Yani ben
Şey diyor ki ben yaşarım diyor adam.
hissetsem, yaşasam, yaşarken işte ne bileyim bir çikolata ve dondurma yesem o dondurma bana bilgi getirmemiş mi olacak?
Hı hı,
Ha, belki bilgiden haz duymamış olabilirim. Bu ayrı bir şey. Ben dondurma yemekten ben haz alıyorum. Bu güzel bir şey.
hı,
Fakat belki o sonun burada hani kaçırdığı nokta ben dondurma yemeğinden haz aldığımı bilmekten de haz alıyorum. Yani ikinci bir hazım da var.
anladım.
Ben dondurma yediğim zaman haz alırım.
Ama Osho galiba e, hani dondurma yedin ya sen, arkasından belleğinde bir iz bıraktı. Dedin ki aa güzeldi falan filan dedin. Osho dün ve yarın da yaşamayı pek takdir etmiyor gibi görünüyor izlediğim kadarıyla. Yani o, evet
Ben de öyle biliyorum. Şu anda yaşamaktan bahsedecektim. Şu an dendiğinde.
evet, tam olarak o dondurma yediğin an dondurmayı ye diyor galiba. Yani benim e, bende bıraktığı intiba o gibi. Yani çok az dinledim.
Tamam da Tamam, ben şu anda şeyi düşünüyorum. Dondurma yediğim zaman zevk aldığımı düşünüyorum ve tekrar zevk aldım bu işten.
Hı hı.
Veya işte topluluk önünde bir konuşma yaptım. Herkes beğendi zamanında. Ben de şimdi onu getirdim. Ah ah ne günler dedim. Şimdi ben bundan da zevk almıyor muyum?
Zevk alıyormuşsun gibi görünüyor.
Oysa galiba
Ama belki ona da diyecek ki sen geçmişinde geleceğinde yaşamayı bıraksan tamam, bu işte güzel bir anı sende belki oluşturduğunu düşünüyorsun.
e, zevk alıyorum. Hı,
Çünkü zaten zavallı bir hayatın var. Bu kadar bilgi merkezli olduğu için. Ee, ama öte yandan sen tümüyle otantik e, yaşasan aslında bundan daha da mutlu olacaksın.
evet.
Yani sen belki işte geçmişteki dondurmanı hatırlayıp mutlu oluyorsun ama bir yandan da geçmişte ya- yaptığın hataları düşünerek e, mutsuz oluyorsun.
Hı.
Bir yandan da gelecekte yapacaklarını sürekli hesaplayarak anını yaşayamıyorsun e, vesaire diyebilirmiş gibi geliyor. Yani ben de bunları söyleyecek kafa varmış gibi o soru.
This is not philosophy. This is the consequence of being silent.
E, tabii ki muhtemelen var. Orada o zaman da şu sorun geliyor. Yani e, hani ölmekten bahsettik ya. Benim varlığım o zaman mesela ben geçmişimi hatırladığım zaman geçmişte devam etmez mi? Veya ben geleceği işte hayal kurdum, düşündüm işte ne bileyim uçmak istiyorum mesela, hayal kuruyorum, uçuyorum.
Hı hı,
Yani gelecekte mesela benim bir hayal kurmuş olmam, geleceğe bir umut beslemiş olmam, beni gelecekte yaşatmış olmaz mı?
hı hı,
Yani o sonra belki tam şu an alıyor. Gerçek bir zaman, realist bir zaman algılayışı var anladığım kadarıyla ama yani benim hayallerim de e, bir nevi beni yaşar kılmıyor mu?
hı.
Mesela benim hayaller esas şöyle diyemez miyiz? Esas tam da o sorunun aksine ben geçmişimi veya geleceğimi kaybettiğim zaman ölürüm diyemez miyiz?
Valla.
Yani sonrasında ölen bir kişinin yani bir taşın işte şelaleden yuvarlanması ya da ne bileyim bir yüksekten yuvarlanması gibi bir taş veya işte ırmağın kendi işte e, yolunda devam etmesi gibi bir şeyden bahsediyor ama yaşam dediğin şey tam da o ırmağı durduran bir şey olmuyor mu?
Hı hı, hı hı,
Ne bileyim bir tane ağaç ye- yeşeriyor mesela oradan.
hı hı,
Irmak o normalde oradaki bütün mo- molekülleri alıp götürecekken ağaç orada ırmağın gidişine karşı bir duruş sergiliyor.
hı
Orada büyüyor, büyüyor, büyüyor ya da ne bileyim oradaki bitkiler işte taşa kaplanan bir yosun düşün yani. Orada normalde o yosun olmaması lazım. İlla ki bir denizin e, şeyle gitmesi lazım ama yosun orada durmaya karar vermiş.
hı.
Oradaki dalgaya karşı çıkmış. Eğer ki ben şimdiki yani şu anki dalgamla devam edersem şu anki yaşayışım işte yemeğimi yiyeceğim, gideceğim işte bir şeyler yapacağım, işte ne bileyim işte zevk alacağım bir şeylerden, işte dondurmamı yiyeceğim vesaire. Bu şekilde hani yaşamın akışına koymak mıdır yaşamak? E, Yaşamın akışıyla yaşamak mıdır yaşamak yoksa yaşamın e, akışına karşı koymak mıdır yaşamak? Ben karşı koyan taraftayım.
Anladım. Yani sen diyor.
O serbest bırakan tarafta. Yani o su ırmağı canlı görüyor. Ben içeride e, yeşeren yosunu canlı görüyorum. Ölmek de benim açımdan tam da bu oluyor işte. Yosun eğer ki oradaki bağları koparıp e, oradaki ırmağın akışına kendini bırakırsa ölmüştür benim açımdan.
Anlıyorum.
Yani sen aslında anını yaşamamaktan, gelecek, geçmiş ve bütün bunların ötesinde kavramsal bir zeminde felsefe yapmaktan mutlusun.
Tabii,
Sana göre zaten doğru yaşama biçimi Osho'nun görüşünün tam aksine bu.
evet. Hatta yaşamak da bu. Hatta yaşamak da bu. Hani daha da üst bir şey çıkarıyorum. Yaşamak budur bana kalırsa. Geçmişi ve geleceği kaybettiğin zaman ölmüşsün.
<laughs>
Yani benim açımdan budur.
Anladım. Sen de geçmiş ve geleceğe fazla referans verdin. Peki e, hay- hayal gücünün, yani ne geçmiş ne gelecekle doğrudan ilgili olan, onlardan çıkarsan hayal gücünün bir yeri olamaz mı?
Evet.
E, iyi yaşama da, iyi yaşama biçimi.
Yani ha- hayal hayal gücü mesela, yani esasında burada tanımsal belki bir sıkıntı olabilir. Mesela ben geçmişi e, hatırladığım zaman bunun adı anıları hatırlamak oluyor.
Hı hı.
Ama ben hiç geçmişinde bulunmayan bir bilgiye işte beynimi düşündüğüm zaman bu hayal kurmak, işte geleceği bir nevi hatırlamak oluyor. Yani hani kelimeler burada e, o yönden bir önem arz ediyor. Yani benim eskide yaşadığım bir şey anıyken gelecekte yaşayacağım bir şeye esasında hayal kurmak oluyor.
Ama şimdi hayal kurduğumuz bütün hayaller de gelecekte de gerçek olmuyor.
Hani işte,
Yani birçoğu, hatta çoğunluğu gelecekte de gerçekleşmiyor. Olası olası sadece, yani olası, hatta bazen olası olmayanı hayal ediyoruz.
tabii, evet. Ve de bu bizi yaşar kılmıyor mu?
Ya biz de birbirimiz ya bir saniye Ufuk, e, bir problem tespit ettim.
Yani esas bizi yaşayan
Ya biz e, böyle Ahmet İnan falan gibi konuşmaya başladık. Ya sürekli e, birbirimizle hiç adam gibi kavga etmiyoruz. Bir kavga çıkar da oradan devam edelim ya.
kavga mı istiyorsun?
Danışıklı dövüş istiyorum.
O konu, ama o konu tercihindedir dostum yani.
Şu anda
Konuyu koyacaksın, böyle kavga edeceğiz, döveceğiz birbirimizi.
yo yo, hemen şimdi e, buradan kavga çıkaracaksın abi. Senin şeyin var ya, potansiyelin var. Yaratıcı bir kavga bul. Yani şu an reytinglerimiz yerin dibine vurdu ya.
Yaratıcı kavga. Tamam tamam, anladım. <laughs> Anladım anladım.
Tamam, çıkar kavga.
Şey o zaman ya şöyle yapabilirsin abi, sen bu tarafı savun, ben de o tarafı savunayım. Yani yani
Yok yok, ben bir şey yapmayacağım. Ben o konuda sana güveniyorum. Şu an bir kavga çıkarmanı istiyorum.
kavgayı
Bana herhangi bir konuda karşı çık.
ben mi çık ya kavgayı ben çıkarayım.
Tabii kavgayı sen çıkar.
Ha tamam, o zaman daha şey
Ş- Şimdi o zaman ben e, hemen kavga çıkaracağım. Ben gayet her zaman gibi sağduyuya uygun şeyler söyleyeceğim. Senin mutlaka orada beni bozman lazım. Bunu bekliyorum. Reytingler tavan yapacak bir anda. Hazır mıyız? Hafiften hakaret bile edebiliriz. Ama hafif olsun.
e, tabii ya canım yani. <laughs> Bir zahmet yani.
Peki. Şimdi geliyor.
<laughs> Peki hakaret, bir saniye, sana hakaret edebilmeli miyim yani?
Ya hafif hafif bir hakaret ediver. Ee, o çünkü reytingleri tavana vurduran bir şey hakaret.
Neden? Yani neden?
Yani Ahmet Çakar'dan biliyorum.
Bir dakika. Ben burada konuşmadan program bitmez.
Bak laftan geri almayayım diye söylüyorsun.
İki. Devam edeyim mi? Devam.
Laftan geri almayayım diye söylüyorsun.
Bir dakika. Bir şey söyleyeyim mi?
Anlamsız bir tavra giriyorsun. Anlamsız bir tavra giriyorsun.
Elinden geleni ardına komazsan namertsin. Bir şey biliyorsun da bir kurta yapmaz.
Ne elimden gelen yardım koyacak? Ben seninle ilgili ne koyacağım?
Bak Rasim.
Ben seni aleyhine mi çalışacağım?
Bir dakika Rasim.
Ya git adamı paranoyak ya.
Bugünler geçer. Bugünler geçer. Arkanı bir yerlere verip burada baban yaşına...
Arkama millete veririm ben.
Hadi hadi be hadi.
Adamı konuşturma.
Hayır, anladım.
Geliyor şimdi.
<laughs>
Ee, peki. Ee, ya sonuçta sen ölümden korkmam falan diyorsun. Ee, daha doğrusu ölümden korkmamamız mı lazım diyorsun. Ben konuyu bir anda da böyle değiştiririm ha tekrar.
Tabii ki, tabii ki yani tabii ki ölümden korkmamak lazım. Bir de ölümden mi korkacağız? Yani o zaman ne bileyim binlerce ölmüş insan, binlerce ölmüş insan korkmuş muydu? Yani bir İsa, İsa korkmuş muydu?
Korkmuştu.
Veya Spartaküsler korkmuş, korkmuş muydu yani?
Korkmuştu tabii ki Ufuk.
Ürkmüştü, korkmuş sayılmaz yani. Senin, ben sana kılıcı dayasam, kılıcı boynuna dayasam sen de ürkersin.
Evet,
Ama o adam orada kılıcın üzerine gidip kendi boynunu kestirdi.
anladım.
Dolayısıyla esas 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 e, korkanlar, yani ölümden korkanlar esasında ö- ölümden korkmayanlar olmuş oluyor.
Anladım. Yani <laughs> senin için e, korkmak şey, e, doğru anlıyorsam, korkmak e, belli bir rasyonel, daha doğrusu biliş, hmm, e, bilinçli bir düşünme sürecinin sonunda ortaya çıkan şey, ürkmek dediğin şeyse çok enteresan bir biçimde enteresan bir teknik terim yarattın sen bugün.
Evet. Değil mi? Anlık,
Ürkmek dediğin şeyse içgüdüsel bir tavır diyebilir miyiz?
anlık bir tavır yani. Hani ben sana bir anda kılıcı çıkarsam ürkersin ama beş dakika sen benim kılıcımın önünde dur.
Heh,
Belki ürkmen geçecek. Yani, yani aslında beş dakika ağzı açık şekilde senin önünde beklesek yani ürkmen geçebilir.
anladım. Abi e, so- bir daha anlayamadım. beş dakika ne olsa ne olur?
beş dakika ağzı açık şekilde senin e, yüzünün önüne getirdik. Aslanın açık ağzını.
Hı.
Görüyorsun, yani dişlerini görüyorsun.
Ürkme kesilir de bende korkma devam eder. Bu arada nasıl oldu da k- kavramlarını aldık, kullandık ya.
Ben
Şu anda artık bundan sonraki e, şey e, psikoloji kitaplarında eminim e, bu yeni kavramlarla birlikte şey yapacağız.
ben de <laughs> yok artık canım.
Evet, Ufuk'la psikoloji dedik o zaman bugün. Yani bomba gibi bir podcast oldu. E, bu bir de şey de olmadı. Yani benim hep umudum senin çok çılgın şeyler söylemendi.
Ne?
Söylediklerine çok büyük oranda katılıyorum.
Ha, işte biz ayrı,
Gelecek sefer ama sana çok çılgın şeyler e, söyleyeceğim bir konu açacağım.
e, evet onu açman lazım.
Tamam.
Ölüm diyorum basit.
Ben, ben ama bunu da çok sevdim.
Ölümü mü sevdin?
Ee, şunu sevdim. Korkmak ve ürkmeyi sevdim ya. Bak korkmuyorum, ürküyorum dedin ya şey gibi.
<laughs> Evet.
Yani, e, köpekten korkar mısın? E, korkmuyorum sadece sinirimi bozuyor gibi bir şey yaptın.
Ha, gibi yani. Ürküyorum.
Ondan sonra onu kurtarmayı başardın ya. O korkmayla ürkmeyi de en sonunda ayırdın ya. Helal olsun diyorum.
Evet.
Sana başka bir şey.
<laughs>